İkinci Dünya Savaşı sırasında Alman Afrika Kolordu Komutanlığı'nı yapmış sıra dışı bir mareşal. Kuzey Afrika'da İngiliz birliklerine karşı kazandığı başarılar nedeniyle Çöl Tilkisi lakabıyla anıldı. Sadece askeri başarılarıyla değil, rakiplerine karşı olan şövalyevari tutumuyla da tanınır. on dört yaşındayken bir arkadaşıyla birlikte tam ölçekli bir planör yapmayı başardılar. Genç Erwin mühendis olma düşüncesine karşın bin dokuz yüz on yılında babasının ısrarı ile piyade Alman subay adayı olarak katıldı. Kısa bir süre sonra Danzig'deki subay hazırlama okuluna gönderildi. Kasım bin dokuz yüz on birde okuldan mezun olarak Ocak bin dokuz yüz on ikide teğmenliğe atandı. Ve gelelim ilk efsaneleşmesine. Hayalet Tümen efsanesi. bin dokuz yüz kırkta Fransa'nın işgali başlamadan henüz daha üç ay önce yedinci Panzer Tümeni komutanlığına atanmıştı. Bu tümen Hayalet Tümen, Gespenster Division olarak da bilinecekti. O kadar süratli ve şaşırtıcı hareket ediyordu ki Alman yüksek komutası bile zaman zaman tümenin konumunu haritalar üzerinde işaretleyemiyordu, tümenle iletişim kuramıyorlardı. Bu Rommel'in ilk zırhlı birlik deneyimiydi. Fakat bu görevde ne kadar yetenekli olduğunu gösterdi ve Aras'taki İngiliz yurt dışı sefer kuvvetlerine karşı saldırısını başarılı bir şekilde püskürttü. Meusa Nehri'ni ilk geçen birlik Rommel'in birliğiydi. yedinci Panzer Tümeni Manş Denizi'ne ulaşan ilk Alman birliklerinden biriydi. on Haziran'da hayati öneme sahip Cherbourg limanını ele geçirdi. on dokuz Haziran'da ödül olarak Rommel'e terfi ettirildi ve beşinci Hafif Tümen daha sonra yirmi birinci Panzer Tümeni'ne dönüştürüldü ve on beşinci Panzer Tümeni komutanlığına atandı. Bu tümen daha sonra bin dokuz yüz kırk bir başlarında yenik, demoralize İtalyanlara yardım etmek için Libya'ya konuşlandırıldı ve Alman kolordusu oluşturuldu. Afrika'da Rommel'in komutan olarak en büyük ününü kazandığı yer oldu. Ve gelelim Afrika'ya. Rommel bin dokuz yüz kırk bir yılında büyük bir kısmını kendi organizasyonunu oluşturmak ve Tuğgeneral Richard O'Connor komutasındaki İngiliz kuvvetlerine karşı bir dizi mağlubiyet alarak dağılmış olan İtalyan birliklerini toparlamakla geçirdi. Aslen buradaki savunmaya yardım amaçlı gönderilen Rommel kendisinden birkaç kat üstün İngiliz kuvvetlerini önüne katmış ve El Alamein'e kadar kovalamıştır. Kendisine ünlü çöl tilkisi lakabı burada yaptıklarından sonra takılmıştır. Çöl tilkisi pek çok şaşırtmaca kullanmıştır. Bunlardan bazıları tankların ve araçların arkasına çalı çırpı bağlayarak tozu dumana katmasıdır. Ki bunu gören İngilizler çok büyük bir gücün kendilerine saldırdığını sanarak geri çekilmişlerdir. seksen sekizlik topların yarısını toprağa gömdürmüştür ve yaklaşan İngilizlere acı sürprizler yaşatmıştır. Mayın dedektörlerini yanıltmak için yanına konserve kutuları gömdürmüştür. Bazen araçları tahtadan tank haline getirip şaşırtmacalarda kullanmıştır. Başarılı bir saldırıyla İngiliz birliklerini Libya sınırının dışına kadar çıkardı ancak Mısır'a az bir mesafe kala saldırısı tükendi. İngilizler ikmalini hem asker takviyesi olarak hem de yakıt, yiyecek olarak, mühimmat olarak her şekilde alıyordu. Ama Rommel için ikmal imkansızdı.
Ne tanklarına koyacak ne de uçaklarına koyacak yakıtı yoktu, mühimmatı yoktu ama bir şekilde saldırmaya devam ediyordu. Bir şekilde ikmal olamayınca ne kadar yetenekli ve zeki olsanız da saldırıda tükeniyorsunuz. Rommel hiçbir şekilde üst düzeyden gelen emirleri dinlemiyordu. Kendisine itaatsiz de denilebiliyordu ara sıra. Hitler'in hiçbir şekilde saldırı emrine uymadan kademeli olarak geri çekilmeye başladı. Askerlerini kurtarmak için Tunus'a kadar geri çekildi. Rommel'in Kuzey Afrika'daki başarılarından sonra bin dokuz yüz kırk iki yılında Winston Churchill yaptığı konuşmada şöyle demiştir. Singapur'u kaybettik, doğudaki topraklarımız elden gidiyor ama savaşın tüm karışıklığına rağmen şunu diyebilirim ki en azından karşımızda Rommel'i kastederek çok cesur ve yetenekli bir general var. Düşmanlarının bile övgüsünü kazanan çöl tilkisinin ölümü şöyle olmuştur. Rommel'in ölümü Hitler'e yaptığı ihanetin Hitler'in kulağına gitmesiyle Hitler ölüm emrini vermişti. Hitler'in halkın en sevdiği generali halka açık bir şekilde değil gizli bir şekilde öldürttü ve askeri bir tören ile cenazesini kaldırttı.